Konuş abi.
Konuşmuyorum seninle.
Neden abi?
Almışsın yağı, bir patlatırım yağı, kafanı görürsün yağı.
Biz gazeteciyiz. Yağ fiyatını soruyoruz.
Bırak yağı mayı, yürü git buradan.
Nasıl yani? Nasıl yani?
Yürü git buradan, beğenmiyorsan başka yere hadi.
Biz beğeniyoruz, ülkemizi beğeniyoruz.
Yürü.
Ülke sizin değil, herkesin.
Yürü git hadi, hadi. Ya kaç para, beğenmiyorsan git başka yerde yaşa kardeşim.
Ülke herkesin. Beyefendi biz yağ soruyoruz. Siz esnaf olarak niye böyle şey yapıyorsunuz?
Yürü, yürü.
Nereye yürüyeceğim ben? 85 lira.
İstediğin yere yürü.
Yağ 85 lira. Bunu soracağım ben. Gazeteciyim ben.
Beğenmiyorsan git oğlum. Başka yerde git al.
Bu sefer kaçamazsın. Hacı abi, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hacı abi, bu yağ neden artıyor? Sıvı yağ 85 lira olmuş 5 litre.
5 lira mı ekonominin bozuk olduğundan.
Neden böyle?
Enflasyondan işte ekonomi olmuyor.
Evet.
Olmuyor, olmadığımız enflasyon yükseliyor. Enflasyonda burayı buradan mesela diyelim ki 10 liraya aldı, 15'e 20'ye satıyor. Bu nereden geliyor? Enflasyondan geliyor.
Evet.
Bunun sebebi esnaf ve enflasyon.
Ne yapacağız abi?
Ne yapacağız? Oturup alacağız. Ne yapacağız? İşte bizim <laughs> günahlarımızın cezasını çekiyoruz.
Günahlarımızın cezası.
Tabii günahlarımızın cezasını çekiyoruz. İşi istikrarlı bir hayat, ticari hayat yok.
Evet.
Onu demek isterim. Başka bir şey yok.
Anladım.
Tamam Ben de sana teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Hacı abi.
Neden? Şey, virüsten dolayı herhalde.
Virüsten dolayı.
Tabii fırsatçılardan.
Şikayetçiyiz.
Evet.
Evet, şikayetçiyiz. Her şey arttı.
Ne olacak abla yani? Bu sıvı yağ durmuyor yani, artıyor.
Tepki verelim toplu birlikte.
Ne yapalım, almayalım mı yani?
Almayalım.
Tereyağı da 95 lira, iyi bir tereyağı.
Ay, aynen. Onu da yemeyeceğiz. Herhalde acımızdan öleceğiz bu gidişle.
<laughs>
Daha bu virüsler çok artacak. İnsanlar kendileri yapıyor. Bizim insanlarımız kendileri yapıyor.
Evet.
Virüsü mü yapıyorlar?
Virüsü bahane ediyorlar.
Virüse bahane.
Çıkarcılar hep ne?
Şimdi bu abla aydan gelmedi ki yani. Ayçiçek yağı ama aydan gelmedi yani.
Evet ablacığım, aydan gelmedi ama bizim insanlarımız fırsatçılar yani.
Evet.
Virüsü şey yaparak fırsatçılık yaptılar.
Şimdi eskiler anlatır. Yağ kuyruğuna giriyorduk, bir tane yağ alabiliyorduk.
Evet.
Şimdi yağ çok, marketler dolu dolu. Yağ alamıyoruz, ne olacak?
Dolu dolu. Acımızdan öleceğiz.
Kuyruk yok yani.
<laughs> Yok değil mi?
Yok.
Ama para yok. Nasıl olacak?
Bilemiyorum abi.
Nasıl biliyor musun? Nasıl?
Teşekkürler. Sıvı yağ biliyorsunuz 85 lira oldu. 5 litre sıvı yağ 85 lira oldu. Sıvı yağdaki bu artışı neye bağlıyorsunuz?
Enflasyon.
Neden?
Onun yüzünden.
85 lira oldu mesela.
Her şeyin fiyatı artıyor ama sadece elimize geçen paranın fiyatı artmıyor.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Eşyaların fiyatı sürekli artıyor ama zam 140 lira, 120 lira zam yapılıyor.
Sıvı yağ ne kadar?
Çünkü aç kalalım ölelim. <laughs> Başka hiçbir şey olmasın.
Aman ölmeyin. Aman ölmeyin. Şimdi sıvı yağ neden bu kadar artıyor? Çok mu kullanıyoruz acaba?
Çok kullanıyoruz tabii.
Evet.
Yağın girmediği yemek ne kadar var ki yani? Her şeyin içinde yağ var.
Evet.
Kullanmak zorundayız. Hani KDV bile olmaması lazım onun üzerinde.
Evet.
Ama şu an yani her şeyin üzerinde KDV var. Her şeyin üzerinde vergi var.
Şimdi 5 litre sıvı yağ 85 lira olduğunda ne olur?
İnsanlar Çalarsın.
Evet.
Çalarsın yani insanları suça bu şekilde itiyorlar.
Yani suça teşvik ediyorlar insanları.
Şimdi biz yemek yapacağız diyelim. Bizim elimizde bir ekmek yok, işte bir yağ yok. Ben onu çalacağım, ne yapabilirim? Benim başka bir şansım yok ki. İnsanları suça itiyorlar ve insanlar ekmek çaldığı zaman hani o kadar büyük cezalar alıyorlar ki hani tecavüzcüler, katiller bu kadar ceza almıyor.
Teşekkür ederim gençler.
İyi günler.
Recep Tayyip Erdoğan'ı
AK Parti şeyi var burada.
Türkiye'de her zaman bir yükseliş olur zaten. İnsanların yok zamanında verginin vergisini veren millettir. Daha elimize zam geçmeden zamı tüketen insan, zamlı parayı tüketen insanız. Bugün bunu 85'e aldınız, 3 gün sonra 100 liraya alırız.
5 litresi 85 lira.
Yani 5 litresi 85 lira. 3 gün sonra 100 liraya alırız. Artık millet yani açlıkta değil, hani yokluktan utanmasam pazar sonunu ben de toplayacağım. Ben çocuklarımdan para alıyorum. Evimi geçindirmeye çalışıyorum. Çünkü kahvem var, kahvem kapalı.
Sıvı yağ zam geliyor. Ben şimdi köyde oturuyorum.
Evet.
Şeye de çok zam geldi. Neydi onun adı? Hakiki zeytinyağı var ya.
Evet.
O bile 35-40 lira oldu kilosu.
Evet. Evet.
Buna da çok geldi. Bu vatandaş ne yapsın?
Evet.
Ne yapsın?
Zeytinyağı zaten yiyemiyoruz. Zeytinyağı pahalı.
Zeytinyağı pahalı ama biz onu yiyoruz.
Evet, siz onu yiyordunuz.
Köy olduğumuzdan dolayı onu yiyoruz.
Evet.
Ama şimdi buna çok zam geldi.
Evet.
Ne yapmalıyız hiç bilemiyorum.
Ne olacak abla?
Ne olacak? Çok kötü gidiyor Türkiye'nin hali. Şu anda bitmiş vaziyette. Allah herkesin yardımcısı olsun. Ya bir senede 30 lira zam gelir mi zeytinyağına?
Evet.
Bunu ben şunu 15 liraya alıyordum. Şu anda 25 lira olmuş.
Şu an 1 litre bu.
He.
1 litre.
1 litre.
17 lira 25 kuruş.
5 litre zeytinyağı şu anda markette 85 lira.
Evet. Evet.
Bir 15 gün önce ben bu zeytinyağını 53 liraya.
Sıvı yağ yani, ayçiçek yağını, evet.
Ayçiçek yağını 53 liraya alıyordum.
53 lira yani.
Yılbaşından sonra 85 lira olmuş.
Evet.
Yani Türkiye'nin hali perişan. Allah yardımcımız olsun diyeyim. Başka ne diyeyim?
Bence kullanmamasını öneririm herkese. Zeytinyağı kullanın.
Var bende iki tane duruyor evde.
Artışlar abi, artışlara soruyoruz. Sizde iki tane mi var abi?
Ya iki tane var.
Şanslısınız abi. Teşekkürler.
Emekliyiz, ek iş yapıyoruz.
Evet.
Bunu her şeyden söylüyoruz yani. Şimdi çarşı pazarı gezdik. Enflasyon %80, 90, %100. Buna bir çözüm bulunması lazım.
Şimdi biz bugün yağ soruyoruz.
Evet.
Yağ 5 litre yağ 85 lira abi.
Evet.
Evet, evet.
Evet.
Nedir yani bu 85 lira? Bunun sırrı nedir?
Rezillikten başka bir şey değil.
Ayçiçek yağı ismi ayçiçek ama aydan gelmiyor abi.
Evet.
Türkiye'de yurdumuzda da üretiliyor.
Tabii doğru, doğru. Doğru.
Tereyağını akşam izliyorum 80 lira olmuş.
Evet.
Tereyağı 50 liradan 80 lira. Allah'a reva mı bunlar ya?
Doğru, doğru.
Vicdanen bir şey var. Bunlarda hiçbir vicdan diye bir şey yok ya.
Yönetimde sıkıntı var.
Bu kadar böyle bir şey olmaz ya.
Konu bu.
Bu insanlar ne yiyecek?
Türkiye yönetilemiyor yani.
Yağ ile çeviriyor bu sofrasını.
İyi yönetilemiyor yani.
Evet.
Yayınlayacaksanız şeyler konuşalım.
Yayınlayacağız abi. Yok bize yayınlıyoruz
Oldu mu
Yani
ya. Tabii yayınlıyoruz biz.
kardeşim? Yani zor.
yağ sofrada olması hiç güzel mi ya?
Emeklinin, işsizin.
Peki abi mesela yetkililer buna müdahale edemez mi mesela?
Durumu zor. Allah yardım etsin.
İstediği gibi eder.
Eder, niye etmesin?
Sadece yağ, sıvı yağ değil.
İstediği gibi eder.
Evet.
İstediği gibi eder.
Eder.
Niye etmeyecek ki? Her şey onun elinde.
Tabii.
Mesela biraz önce bir vatandaş bize saldırdı, esnaf. Siz de düşmansınız Türkiye'ye. Sıvı yağı
Niye düşman olacaksın ya?
Kim dedi?
niye soruyorsunuz diye.
Hakkını savunuyor diye düşman mı oluyorsun?
Yok öyle bir şey yok.
Evet. Gidin Amerika'ya dedi mesela.
O zaman esnaf kendini çıkarını için şey yapıyor, seni paylaşmayacak orada. Adam gibi söylesin, yardımcı olsun.
Yanlış yapıyorlar.
Evet.
80 lirası 50 lira desin, 60 lira desin. Niye 30 lira birden zam koyuyor?
Evet.
Vallahi memlekette sıkıntı çok hemşerim.
Yani.
Sıvı yağ aldık. Fiyatı 5 litre sıvı yağ 85 lira. Biz bunu 17.25 kuruş aldık. Sıvı yağdaki artışı neye bağlıyorsunuz?
Valla neye bağlayacağım? Her artışın neye bağlayacağız? Neye bağlayayım?
Ne olacak abla?
Ne olacak hali?
Ne olacak? Bu nasıl olacak yani?
Ne bileyim nasıl olacak onu baştakilere soracağız. Bizim bir şeyimiz var mı? Koyun gibi gidiyoruz işte. Söyleneni yapıyoruz.
Ama ismi ayçiçek yağı. Ayda yetişmiyor.
He.
Dünyada yetişiyor. Ne yapacağız abla?
Ayçiçek yağıysa ayçiçeği ay gibi de onun için.
Vallahi her şey çok hızlı gidiyor. Sırf sıvı yağ olsa iyi.
Evet.
Yani.
Mesela en iyi tereyağı 90 lira kilogram fiyatı.
Evet.
Sıvı yağ 85 lira 5 litresi. Uygun mu sizce?
Vallahi hayır değil. Zeytinyağı ve tereyağı fiyatları bile daha uygun. Vallahi bence hiç iyiye gitmiyoruz.
Enflasyona bağlı. Asgari ücret biraz fazla olacak. Bir de iş imkanı olacak. Başka bir şey yok yani.
Vallahi ben zeytinyağı kullanıyorum abi ya.
Evet. Bu sıvı yağın artışı nedir abi? Zeytinyağı da arttı şu anda da.
Tamamen fırsatçılık.
Nasıl hanımefendi?
Tamamen fırsatçılık.
Hanımefendi 85 lira olur mu sizce 5 litre sıvı yağ?
Yazık günah insanlara.
Ayçiçek yağı. Bu aydan gelmiyor.
Yazık günah. Asgari ücret ne kadar oldu?
Asgari ücret ne kadar oldu hanımefendi, size soralım.
Onu bilen yok değil mi?
Bilen yok hanımefendi.
Yazık.
Takip etmek gerekiyor marketleri.
Evet.
Yani herkes kafasına göre arttırıyor. Her yerde farklı farklı.
Evet.
Bunu takip etmek gerekiyor.
Valla döviz düşüyor, yiyecek fiyatları artıyor.
Nasıl olacak abi?
Tam zıt. Valla bunu ülkeye, hükümete sormak lazım. Biz seçtik onları.
Evet.
Onları bizi savunmaları için seçtik yani.
Evet. Ne olacak abi? Mesela müdahale ederler mi sizce?
Valla etseler ederler herhalde. Demek ki etmiyorlar.
Abi bizim Erzurum'un tereyağısı 50 lira.
Ne soruyor?
Bu ne bu nedir?
50 lira mı?
Bu abi
Evet.
Tabii canım kilosu 50 lira.
katlarsın zaten değil mi?
Evet. Şimdi şöyle sorayım ben.
Tanıyor.
Bir yağ 85 lira, 5 litresi 85 lira. Biz 1 litreyi 17.25 kuruşa aldık.
Evet.
Ne diyorsunuz bu konuda? Yani bu yağ neden artıyor bu kadar?
Abi artıyor yine.
Ne bir fırsatçı var abi memleket.
Var. Fırsatçı çok abi. Ne ararsan her şey var.
Peki ne yapılmalı? Mesela bu fırsatçılara karşı ne yapılmalı?
Abi bir kurum oluşturmaları gerek.
Vicdan olması lazım abi herkes.
Evet.
Vatandaşın bunlara çok çabuk ulaşması lazım.
Evet.
İşte bundan randevu al, şundan randevu al olayı olmayacak.
Evet.
Gideceğiz diyeceğiz ki bizi kazıklıyorlar arkadaş.
Evet.
Bize buna müdahale et.
Abi bir vicdan olması lazım. İkincisi denetleme olması lazım.
Evet.
Bu bizim şeyimiz yani.
Denetleme olsa ne abi? Onun bir yerde arkadaşı var.
Kendi görüşüm.
Alo değil ki bugün denetleme var. Toparlayın etrafı. Onun bir yerde tanıdığı başka biri var. Denetleme var, toparlayın. Bunun önüne denetlemeyle menetlemeyle geçilmez. Bir kurum oluşturulacak. Vatandaşı bizzat dinleyecekler abi.
Anladım.
Diyecekler ki bak ben bunu aldım, bu fatura, bu bu kadardı, bu böyle olmuş.
Evet.
Hemen bunun çözümünü onlar bulacak. Sen ben kendimizi parçalasak da televizyonlara çıksak, işte ne bileyim sosyal medyada kendimizi ne kadar parçalasak parçalayalım bunun önüne geçemeyiz. Ki parçalayan da çok.
Evet.
Geçildi mi? Geçilmedi.
Biraz önce bir arkadaşımız bize beğenmiyorsanız bu ülkeyi terk edin dedi mesela. Amerika'ya gidin dedi. Yani biz burada bir bilinçlendirmeye çalışıyoruz.
Abi biz Türk'üz.
Evet. Bizim gidecek yerimiz yok zaten.
Türk'ün gidecek yerden başka bir yeri yok.
Evet.
Biz Türk'üz.
Evet.
Biz Osmanlı torunuyuz abi.
Evet.
Bırak onu bunu. Biz Osmanlı torunuyuz.
Evet.
Biz burada bizim vatanımız, atalarımız, dedelerimiz bu vatan için kanını canını verdi.
Evet.
Biz bu vatanı kolay kolay bırakmayız. Onlar gidecek.
Bravo. Çok yaşa. Teşekkür ederim.
Kimsenin
Onlar gidecek.
Çok sağ olun.
babasının mülkü değil burası yani.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Tabii abi, ben teşekkür ederim abi.
Onlar gidecek. Biz buradayız. Biz bu vatanın bekçisiyiz abi. Onlar gidecek.
Teşekkürler. Sağ olun.
Eyvallah abi.
Vallahi nedeni sadece onunla alakalı değil ki, aracından tut çivisinden çomağına kadar.
Evet. Evet.
Aynı şekilde. Dolar yükselirken yükseltiyor.
Neden zam geliyor?
Dolar düştüğü zaman hiçbir şeyin fiyatı düşmüyor maalesef ülkemizde.
Evet. Ne yapmak lazım?
Vallahi ne yapmak lazım? Koyun olmamak lazım bir kere.
Evet.
Koyun olmamak lazım ama birlik olmak lazım. Bizim ülkemizde de maalesef bu mümkün değil.
Evet.
Üzgünüm yani olmuyor.
Şimdi mesela 17.25 kuruş aldık biraz önce.
Hı hı.
1 litre sıvı yağ markasını da çıkardık. Marka hani gözükmesin diye. 17.25 kuruşa 1 litre sıvı yağ olur mu?
Ya tabii ki olmaması lazım ama şimdi dediğim gibi bizim ülkemizde ne yazık ki birlik yok. Biz birliği sağlayamadık. Biz sadece birliği, çok üzülerek söylüyorum, başımıza bir şey geldiği zaman, ağır bir darbe veyahut da bir başımıza bir şey geldiği zaman birlik beraberlik oluyor.
Evet.
Ama sözde hepimiz bir beraberiz. Bu tarz şeylerde bir beraber olamıyoruz.
Evet.
Enflasyon yükseliyor, yükseliyor, artışlar oluyor. Olsa ne olur, olmasa ne olur ama
Mesela size sorayım. Ben bu yağın, sıvı yağın fiyatını size soruyorum veya vatandaşlara soruyorum. Bana bir vatandaşın biri vatan hainisin dedi. Soramazsın dedi mesela.
öyle bir şey mümkün değil abi, sorarsın.
Bunda bir sorun var mı yani?
Özgür bir ülkede yaşıyorsak sorabilirsin.
Sorun var mı?
Yok canım, öyle şey olur mu? Soracaksın tabii ki abi, sen burada halkın dile getiremediğini sen burada dile getirmeye çalışıyorsun. Soracaksın, en doğal hakkındır.
Anladım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Hoşça kal.
Size bir soru sorabilir miyim?
Evet.
Sıvı yağda artış var.
Evet.
5 litre sıvı yağ 85 lira. Neden artıyor? Bu kadar fiyat neden artıyor?
Hükümetten abi. Hükümetten. Baştakilen şeyinden. Kendi ceplerini doldururken halkın cebinden alıyorlar.
Nasıl para kazanacak devlet? Mecbur halktan alıyor.
Bir yerlerden alıyorlar yani.
Yapacak bir şey yok.
Almak zorundalar.
Bir şey üretemiyoruz ki abi.
Aslında zorunlu.
Yani ülkenin ürettiği bir şey olmadığı için mecbur halka kesiyorlar faturayı.
Tamam da Türkiye'de üretiliyor. Üretiliyor.
Tamam da
Abi
Aydan gelmiyor bu.
bunun yurt dışı bunu hayır.
Ayçiçek yağı ama
tarımcıya destek olmadıktan sonra ne yapacaksın abi? Tarımcının traktörünü alıyorlar, ineğini alıyorlar, şeyini alıyorlar. Nasıl üretecek şey?
İnşallah düşer.
Nasıl düşecek fiyatlar?
Vallahi hükümet bir plan program yapması lazım.
Nedeni nedir? Türk parasının değerini kaybeder. Başka ne olabilir ki? 85 lira kaç dolar? 10 dolar. 5 litre yağ 10 dolar alıyor. Hani bu hükümetin gitmesi lazım. Şu andaki mevcut hükümet.
Neden hükümete bağlıyorsunuz bu konuyu abi?
He?
Neden hükümete? Dış güçler olamaz mı bunu yapan mesela?
Nasıl? Ya dış güçlerle ne alakası var? Bunu üreten biziz.
Evet.
Dış güçler mi üretiyor bize satıyor?
İsmi ayçiçek yağı. Belki aydan geliyordur ham maddesi abi.
Nereden aydan geliyor?
<laughs> Yani o için pahalıdır belki.
Bitti yani artık. Her sene bir zam gelecek illaki.
Artık bu işleri düzeltsinler. Hep Suriyelilere bakmasınlar.
Abi
Biraz da kendi halklarına yapsınlar ne yapacaklarsa.
5 litre sıvı yağ 85 lira.
Zamlar, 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 nereye kadar zamlar olacak bilmiyorum yani. Bu gidişten biz ekmek de bulamayacağız yani. Maaşlar düşüyor, yükselmiyor. Yani alacağımızlarla karnımızı doyuramıyoruz. Bir ekmek olursa 3,5 lira. O ekmek, aile, büyük aile olduğu zaman ne yapacak? O 3,5 ekmekten doyabilecek mi yani? Bir ekmek 3,5 lira yani. Büyük aile nasıl geçinebilecek bu sıkıntılarda yani? Bilmiyoruz yani. Bu geçimler artık zorlaştı.
Artış nedeni biraz fırsatçılar, biraz ekonomik. Bu pandemiyi fırsata çevirenler var tabii. Önümüzdeki dönemlerde muhtemelen hükümet bunun önüne geçecektir.
Abi şöyle söyleyeyim, ülkemizde dengesizlik var. Maaşlarda çok büyük bir dengesizlik var. Bu bir türlü dengeye gelemiyor. Yani burada halk fakirleşiyor yani insanların ruh sağlığı iyicene bozuldu. Evet. Hani bence bu hükümetin haberi var ama insanlara eziyet çektiriliyor yani. Ben bunu demek istiyorum. Gelecek seçimde kaybedeceklerine inanıyorum. Hani yeni bir partinin buna bir el atmasını istiyoruz yani abi. Çünkü halk iyi bir durumda değil. Bursa sanayisindeki işçilerin %85'inin hiçbirisi yüzü gülmüyor. Herkes icra batanlı. Yani bunları duyup ilgilenmeleri lazım. Çünkü halk iyi durumda değil. Ben bunu görüyorum. Ben yıllardır çalışıyorum fabrika sektörlerinde. Yani işçinin yüzü gülmüyor. Esnafın yüzü gülmüyor. Hani kahvesinden, kafeteryasından bütün esnaf kan alıyor yani. Bunu duymaları lazım. Yani hiç iyi görmüyorum ben ülkemizdeki hali.
Anladım. Teşekkür ederim.
Çünkü halk dengeyi kaybetti yani halkın ruh sağlığı bozuk. Bu benim kendi görüşüm. Ben siyasetçi falan hani siyaset taraftarı değilim ama ben AK Parti'den ümidi kesim yani. Ben AK Parti'yi sevmiyorum abi. Net ve açık söylüyorum. Çünkü halkın ruh sağlığı bozuldu. Net ve açık. Dürüstçe konuşmak gerekirse ben netçe bunu söylüyorum.
Abi 5 litre sıvı yağ 85 lira olmuş.
Evet.
Ne diyorsun abi konuya?
Az bile. Bu devletin yaptığı az bile yaptı.
Neden abi?
Bizim öküz milletimiz sağ olsun bunu oyu verirse böyle de oluruz işte.
Nasıl durumlar nasıl abi? Senin durumun nasıl?
Al, ben emekliliği bekliyorum. Vallahi kart dağıtıyorum. 1 liraya kart dağıtıyorum. 10 tane 20 tane kart dağıtıyorum. İş yok.
Evet.
Hiçbir şey yok. Böyle milletimiz sağ olsun bizim öküz milletimiz oyu verir. Bu adileri getirdi Suriyelileri başımıza. Millet işsizlik yaptı. 500 liraya çalışıyorlar millet.
Nedeni nedir? Devlet asgari ücret 2800 oldu biliyorsunuz.
Evet.
5000 de olsa çözüm değil. Çünkü işverene yüklüyor her şey. Yani şöyle söyleyeyim. Devlet taşın altına elini koyması lazım.
Evet.
Atıyorum vergiden %50 almayacağım diye radikal adımlar atması gerekiyor.
Evet.
Bir şeylerin değişmesi için. Dediğim gibi 2800'ü bir şekilde karşılamak için devlet bunun önünü açtığı zaman 5 lira da olur ekmek. Anlatabildim mi? 3 liralık şey 10 lira da olur. Devlet fedakarlık yapması gerekiyor. Şu an baktığımız zaman inanılmaz bir kutuplaşma var. Hani bunun A'sı B'si diye böyle bir parti de söz konusu değil. Genel olarak baktığımız zaman sıkıntı çok fazla. Ne yazık ki ülkemizde eşcinseller için yapılan yürüyüş şehitler için yapılmadı. İnanılmaz bir sessiz kalma var. Hani en büyük zalimlik kölelerin sessiz kalmasıdır, halinden memnun kalmasıdır. Arkadaşlar kimisi asgari ücretin 2800 olmasına seviniyor bile. İşverene yüklediğin zaman onun penceresinden bakman lazım. Ben bir işveren olsam asgari ücret 5000 olduğunu farz edelim. Devlet taşın altına elini koymadığı zaman, iyileştirmeye gitmediği zaman ne olacak bu sefer? Bir sürü her şeye zam gelecek. Elinizdeki şey 100 de olur, 200 de olur.
Evet, şimdi mevcut hükümetin bunda payı nedir mesela?
Ben kısa bir şey söyleyeyim.
Evet, buyurun.
Peygamber Efendimizin hadisi var.
Evet.
Siz nasılsanız öyle yönetilirsiniz diyor.
Evet.
Dediğim gibi yapılan birçok sıkıntılar var. Biz sessiz kaldığımız sürece daha çok fazla sıkıntı olur ustam. Anlatabildim mi demek istedim? Rabbim hidayet versin inşallah bize. Benim derdim dediğim gibi A parti B parti değil. Genel olarak bir sıkıntı var ülkemizde. Hayatın gerçeklerini görmek lazım işte. Yok Avrupa bizi kıskanıyormuş falan filan. Hani Necip Fazıl diyor ya, ülkeler parasızlıktan değil ahlaksızlıktan çöker. Her sene bir öncekini aratıyor. İnsanlar asimile edildi. Ne eskisi gibi aile ilişkilerimiz, ne komşu ilişkilerimiz, ne beşeri, ne haklı olan ilişkilerimiz eskisi gibi değil. Atıyorum elin Finlandiyalısı bile biz Müslümanlardan daha adaletli, daha dürüst. İnsanların birbirine tahammülü kalmadı.
Adalet de yok diyorsun yani.
Ne ya genel olarak hani ben devlet olarak demiyorum. İnsan etkenli yaklaşmak lazım. O yüzden Rabbim hidayet versin inşallah.